Ne yapıyorsunuz burada?
Bu
Ha, küçük bebek galiba bu. Ne yapıyorsunuz? Rabiş ne yapıyor? Rabia. Bebek mi bu?
Bibi.
Ha, bir bebekçik mi?
Bibi.
Bebek tespih ister misin? Bebek. Tespih ister misiniz? Aa, abla abla. Aa, kafasına sığmaz herhalde ablası. Tamam. Bunu kim ister? Bebek sen hiçbir şeye yet- yetişemiyorsun ama hepsini abla alıyor. Muhammed. Ha, o da onu aldı. Aa. Ablası her şeyi sen alırsan olmaz ki. Tamam.
Bibi.
Muhammed bu abla her şeyi alıyor ya.
Abi baba bu.
Evet.
Ay.
Hı. Muhammed Mustafa. Her şeyini aldı. Ya, olmaz şimdi ya. Aa. Şey... Nicht so spielen, Schatz. Besser spielen. Nein, nicht so spielen. Schöner spielen. Guck mal, du hast doch zwei Stunden. Gib doch eine deine, deinem Bruder. Birini de kardeşe ver. Aferin. Ha, şimdi oldu. Değil mi? Aldın mı onu sonunda? İyi oldu.